Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar kanalımızda bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir soru ile karşınızdayım. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Kur'an toplanırken, Kur'an toplanırken son ayetlerin bulunduğu sahabi hangisidir? Evet Kur'an toplanırken son ayetlerin bulunduğu sahabi hangisidir? Şıklarımıza bakalım. A. Abdullah bin Zeyd B. Abdullah bin Revaha C Hazreti Ebubekir, D Hüzeyme bin Sabit, E Talha bin Ubeydullah. Evet değerli arkadaşlar, Kur'an toplanırken son ayetlerin bulunduğu sahabiyi hatırladıysanız, cevabınız hazır ise cevabımıza geçelim. Evet burada sorumuzun doğru cevabı ne olacak? D şıkkı olacak. Hemen D şıkkına bakalım. D şıkkında kim var? Huzeyme bin Sabit var. Kur'an toplanırken son ayetlerin bulunduğu sahabi kimdir? Huzeyme bin Sabit'tir. Başka bir soruda görüşmek üzere.